Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte beş dakikada yapabileceğiniz bir baklava tarifim olacak. Hazırsanız geçelim tarifimize. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Ben ilk önce şerbetiyle başlıyorum. üç su bardağı şekerimi alıyorum tencereme. Üzerine üç su bardağı su ekliyorum. Birebir kullanıyorum. Bir dilim limonumu da ekliyorum ve ocağıma alarak kaynamasını sağlıyorum. Toplamda yirmi beş dakika kaynaması bizim için yeterli olacaktır. Şerbetimiz oldu. Ocağımızın altını kapatalım. Bir kenarda soğumasını bekleyelim. Hamuru için bir su bardağı sütümü alıyorum. Bir su bardağı sıvı yağ. Bir tane yumurtamı da ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra bir su bardağı nişastamı alıyorum. Herhangi bir nişastayla da yapabilirsiniz. Üzerine bir paket kabartma tozumu ilave ediyorum. Daha sonra iki buçuk su bardağı unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Kıvamına göre ayarlıyorum bu şekilde. Bu aşamadan sonra elimizle hamurumuzu toparlayalım ve güzelce yoğuralım. Ben toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Bardak ölçüm iki yüz milim. Çok kolay, beş dakikada yapabileceğiniz bir tatlı tarifi. Malzemeleri tam ölçü olarak da açıklamalar kısmına eklemiş olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Bu aşamadan sonra bir su bardağı iri çekilmiş cevizimi ilave ediyorum ve güzelce tekrardan yoğuruyorum hamurumu.
Evet, tam da beni buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildiğiniz üzere abone olmak tamamen ücretsizdir. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerlidir. Videolarımı sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bu şekilde hamurumuzu yoğurduk. Fırın tepsimi sıvı yağla yağlıyorum bu şekilde. Daha sonra hamurumu tam ortasına alıyorum ve elimle bastırarak eşit bir şekilde yaymasını sağlıyorum. Bu şekilde hazırladım. Daha sonra kesme aparatı ile güzelce kesiyorum. Kare olacak şekilde keseceğim. Hem çok kolay hem hafif bir tatlı tarifi. Tatlımız artık fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtılmış fırında kontrollü bir şekilde pişirelim. Tatlımız fırından çıktı. Görüntüsü muhteşem oldu. Tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak şekilde güzelce buluşturuyoruz. Şerbetimizi güzelce döktükten sonra bir kenarda dinlenmesine sağlıyoruz.
Tatlımız güzelce şerbetini çekti. Bir de yakından göstermek istiyorum tatlımızın kıvamını. Kıyır kıyır ağızda dağılan bir tatlı tarifi oldu. Umarım denersiniz ve daha güzellerini yaparsınız diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.